Kırıldı kolum kanadım, olmadı tutunamadım. Zor, yokluğun çok zor, alışamadım. Vur, vur, vur bu akılsız başı duvarlara taşlara vur sevabına. Sonra
Hayır hayır, ayrı yemen lazım Masalım.
süzüldüm eridim, sensiz olamadım.
Masalım, ayrı yemen lazım bak.
İşte kuzu kuzu geldim deyince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster ister öp beni ama önce bir bak gözlerime inan.
Ne o?
Anladım durumu tövbe.
Ama ben şu an video çekiyorum anneciğim. Televizyondan açalım domuzu. Olur mu?
İşini yapmayı da sevdim.
Ne oldu? Ne de?
Uzun çimler.
Masal. Masalım, beni dinler misin anneciğim? Öyle yaptığın zaman tabak kırılıyor. Yemeyeceksen ben bunu kenara alayım. Hadi sen tavuğundan ye anne. Hadi bebeğim. Tamam. Tamam ye. Afiyet olsun.
Peppa ve George uzun çimlerin arasında oynamaya koyuluyor. Baba domuz gazetesini okuyacak.
Tembellik etmek için ne güzel.
Heh, üstünü batır. Aferin sana.
Aman tanrım baba domuz, bahçe biraz kontrolden çıkmış galiba.
Temiz kız ol anneciğim. Temiz. Sen de temiz ol.
Çimlerin biçilmesi gerekiyor.
Benim hoşuma gidiyor. Doğal bahçe havası var.